Meme kanseri, meme dokusundaki hücrelerin anormal, olağan dışı çoğalmasıdır. Meme dokusu kabaca iki yapıdan köken alır. Birisi sütlerin yapımını sağlayan lobüller ki biz bunlara meme lobülleri diyoruz. Diğeri de bu oluşan sütlerin meme başına kadar taşınmasını sağlayan bir kanal sistemi olan duktuslar. Ve bu iki sistemden oluşan tümörlerde lobüler meme kanseri ya da duktal meme kanseri adı altında değişik gruplara ayrılır. Meme kanserinin belirtileri ilk önce memedeki şişliktir. En çok fark edilen budur. Hasta giyinirken, yıkanırken memesindeki şişliği fark eder ve bunun için genelde hekime başvurur. Bunun dışında memeler arasındaki asimetri, büyüklük farkı, meme derisindeki kızarıklıklar, içeri doğru çekilmeler, kalınlaşmalar, meme başındaki çatlaklar, iyileşmeyen çatlaklar özellikle, meme başından dışarı doğru olan, bazen kanlı olan akıntılar, meme kanseri için uyarıcıdır. Bunların olması meme kanserinin olduğunu göstermez fakat mutlak ve mutlak bir hekim muayenesinin gerekliliğini işaret eder. Meme kanseri 20 yaşın altında nadir olarak görülür bayanlarda. 20 yaşın üzerindeki her bayanda görülebilir. Fakat meme kanserini ortaya çıkaran, görülme sıklığını arttıran bazı risk faktörleri vardır. Bu risk faktörlerinden birisi yaş. 20 yaşın üzerindeki hastalarda 40 yaşına kadar gittikçe artan bir insidansta görülür. 40 ve 55 yaş arasında o insidans sabit kalır. 55 yaşından sonra da yine artan bir insidansta meme kanseri görülür. Yani çok basit söyleyecek olursak meme kanseri görülen 4 hastadan 3'ü 50 yaşın üzerindedir. Bunun dışında ailesel faktörler çok önemlidir. Ailede bir ya da iki bayanda meme kanseri olması, annede, teyzede, kız kardeşte, halada meme kanseri olması o kişide meme kanseri insidansını arttırır. Ayrıca bayanların erken yaşta adet görmeye başlaması, geç yaşta menopoza girmesi, menopoz sonrası hormon ilaçları kullanması, Yine meme kanserinin görülme sıklığını arttırır. Bunun dışında kontrol edilebilir sigara, alkol, yağlı gıda ve egzersizden yoksun bir yaşam yine meme kanserinin riskini artırmaktadır. Meme kanserinin erken teşhisi için 20 yaşından sonra her bayan menstrüel siklüsünün ikinci haftasında, yani 8 ve 12. günler arasında kendi kendini ayda bir kez mutlaka muayene etmelidir. Muayene sırasında daha önceden fark etmediği bir şişlik ya da hassasiyet durumunda mutlaka hekimine başvurmalıdır. Bunun dışında 40 yaşından sonra mutlaka mamografi çekilmeli ve bu mamografi hekime danışılarak belirli aralıklarla tekrar edilmelidir. İlk çekilen bu mamografilerin saklanması, daha sonra çekilecek mamografilerle birlikte kıyaslanarak oluşabilecek memedeki değişikliklerin daha rahat saptanması açısından önemlidir. Bunun dışında 50-55 yaşından sonra hiçbir şikayeti olmasa bile bayanlar mutlaka hekim muayenesi ve mamografi kontrolüne yılda bir gitmek zorundadır. Ayrıca daha önceden meme kanseri nedeniyle tedavi gören hastalar da yılda bir mutlaka mamografiyle kontrol edilmelidir. Meme kanserinin evrelerini kabaca açıklayacak olursak evre 0, evre 1, evre 2, evre 3 ve evre 4'tür. Evre 0'da kanser henüz hücre içindedir, çevreye yayılmamıştır. Bu evre 0 çok önemlidir çünkü evre 0'daki tanıyı ancak mamografiyle koyabiliyoruz. Bu da mamografi kontrollerinin önemini vurgulamaktadır bize. Evre 1, 2 santimin daha altında olan ve koltuk altında lenf bezi tutulumu olmayan vakalardır. Evre 2 vakalarda memedeki kitle hangi boyutta olursa olsun 5 santimin altında olmak kaydıyla lenf nodu tutulumu vardır. Ya da memedeki kitle 2 ile 5 santim arasındadır. Ya da memedeki kitle 5 santimin üzerinde fakat koltuk altı lenf nodu tutulumu yoktur. Evre 3'te tümör 5 santimin üzerindedir ve lenf nodu tutulumu vardır. Ya da tümör ve lenf nodu tutulumu ne olursa olsun tümör meme derisine invaze olmuştur, yani ilerlemiştir ya da arkada göğüs duvarına ve kaslara yayılmıştır. Evre 4'te en ileri artık tümörün sistemik hale geldiği evredir. Bu evrede kan ve lenf yoluyla tümör, kemik, beyin, akciğer, karaciğer gibi organlara yayılım göstermiştir. İleri meme kanseri bu demin saydığımız evrelerden evre 4 ileri meme kanseri olarak adlandırılır. Yani lenf ve kan yoluyla tümör uzak organlara kadar gitmiştir ve artık tümör yaygın, sistemik hale gelmiştir. Meme kanserindeki tedavi yöntemlerinden birincisi cerrahi yöntemdir. Cerrahi yöntemde ameliyatla tümör dokusunun çıkarılması işlemi yapılır. Eskiden meme kanseri olan insanlarda tümör dokusu bütün meme ve koltuk altıyla birlikte tamamen çıkarılırdı. Fakat son zamanlarda yapılan çalışmalar ve oluşan gelişmelerden sonra meme koruyucu ameliyatta yapılmaktadır. Yani tümör dokusu çevre dokuyla birlikte çıkarılmakta, meme korunmaktadır. Ameliyat sırasında koltuk altı lenflerinden de örnek alınarak tutulum yoksa onlar da çıkarılmamaktadır. Bu cerrahi yöntemdir. İkinci yöntemimiz radyoterapi yöntemidir. Yani yüksek yoğunluklu X ışınlarının tümörün olduğu bölgeye verilmesidir. Üçüncüsü kemoterapidir. Yani tümör hücrelerini öldürmek için vücuda ilaç verilmesidir. Sonuncusu da hormonoterapidir. Hastalığın durumuna, evresine, hastanın durumuna göre bu yöntemlerden bir veya birkaçı kombine olarak hastaya uygulanmakta ve özellikle erken tanı konulan meme tümörlerinde çok iyi sonuçlar alınmaktadır.